Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine çok güzel tüy desenli bir yazma var. Bu yazmamın kenarında sizler için güzel bir örnek hazırladım. Yazmamın kenarlarını yazmamın kenar zemin rengiyle aynı renkte Altın Başak marka, şöyle göstereyim. beş yüz on iki numara böyle sütlü kahve krem tonundaki ipimle tığladım. Ee, her zaman yeşile tığlıyorum aslında ama bu sefer böyle videolarda farklı görünsün diye bu rengi tercih ettim. Her zaman iki zincir çekerek tığlıyorum. Tığlama ile ilgili merak ettikleriniz için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım tığlama yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izleyebilirsiniz. Orada bütün detaylarımı daha önce anlatmıştım. Dediğim gibi iki zincirle tığladım. Tığlamamda Altın Başak dört, beş yüz on iki numara ip kullandım. İçindeki renklere göre mor tonu için Altın Başak seksen numara mor kullanacağım. Kırmızı tonu, kırmızılar var, bordolar. Onun için Altın Başak üç yüz yirmi sekiz numara kullanıyorum. Hardal sarısı, sarı tonlar için Altın Başak dört yüz on üç numara. Yeşil içinde şöyle bir yeşilim var ama numarasına bakmak istiyorum. Altın Başak üç yüz elli altı numara yeşil ip kullanacağım. İplerim bu şekildeydi. Kullandığım tığım yirmi iki numara olacak. Siz de dilerseniz yirmi, yirmi bir veya yirmi iki numara tığ kullanarak oyanızı yapabilirsiniz. E, çimenimi bugün böyle e, sütlü kahve tonundaki ipimle yapacağım. Üzerini de bu gösterdiğim renklerle tamamlayacağım. Hemen hızlı bir şekilde çimenimi örerek başlamak istiyorum. Hemen ilmeğimizi oluşturalım. Geldik şöyle. Tığ battının altından ipimi sık iğne ile tutturdum. Üzerine bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hemen yanındaki tığ battının altından bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonrakinden bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battıdan yine üç zincir çektim diğerinden. Bu şekilde ben on iki tane yapacağım çiçek yuvaları arasında. Şimdilik şöyle beş altı tane yapsak başlangıç için bizim için yeterli. Biraz daha netleştireyim. Bu kısmı tamamladıktan sonra şimdi çiçek yuvamızı yapalım. bir, iki, üç kez tığımın ucuna ipimi doluyorum. Tığ battıda bir boşluk bıraktım. İkinci tığ battının altından girdim. İkişer, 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 ikişer çıktım. Bu şekilde oldu. Burada yaprağımızı yaparak başlayacağız. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. üç zincirimin boyuna uyacak şekilde bir trabzan yaptım. Üstüne bir, iki, üç zincir çekiyorum. Trabzanımın önünden girdim. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğnem, yanına üç, dört, beş, altı tane trabzanıma sık iğnemi doldurdum. Yedincisi yuvamızda.
Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Şurada üç zincir çekerek bıraktığımız boşluktan yedi zincirimi tutturuyorum. bir, iki zincir çekip tekrar örneğimin düz tarafına geçtim. Bir defa doluyorum, zincirimin altından geçtim, ikişer ikişer çıktım. Bir doladım, iki iki çıktım, ikinci trabzanım. Bir doladım, iki iki çıktım, üç, bir doladım, dördüncü trabzanım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane dokuz trabzan yapıyoruz. Bu şekilde oldu. dokuz trabzanımla tekrar yuvadan şöyle tutturdum sık iğne ile. Şöyle trabzanlarımı öne doğru biraz kaydırdım. Üstüne de tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Şurada ilk yaptığımız trabzanımızın tepesine sık iğne ile zincirimi tutturdum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Örneğimin düz yüzünü döndüm. üç zincirle alttaki zincirimin altından girip kirpiğimi düğümledim. Diğerlerinde başlangıçta üç zincir çekiyorum ama diğerlerinde iki zincir çekeceğim. iki zincir çektiğinizde burada döndüğümüz için fark edilmiyor. üç tane zincir daha güzel görünüyor. iki zincirimi çektim. iki zincirimi çekiyorum. Yine kirpiğimi düğümledim. iki zincir çekiyorum. Kirpiğimi düğümledim. Şu anda dört tane oldu kirpiğimiz. iki zincir. bir sık iğne beş, iki zincir, bir sık iğne altı, iki zincir, bir sık iğne yedi, iki zincir, bir sık iğne sekiz. sekiz tane bu şekilde yaptık. Trabzanımızın önünden de girdik. Bir tane daha yaptık, dokuz. Şu şekilde yaprağımız oluştu. Şimdi burada arkadaşlar çiçek yuvamızı hazırlayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Döndüm. Trabzanımın önünden girdim. Kirpiğimi düğümledim. Şöyle küçük bir yuva yaptık burada yedi zincirle. Yanına bir sık iğne daha yaptım. iki, üç, bir tane de zincirimin altından yaptım. dört. Çiçek yuvam şu şekilde oluştu. Şimdi on tane, on iki tane pardon küçük çimen yapacağım. Bir yuva daha yapacağım. Bu şekilde bu sıklıkla ilerletiyoruz. Ben hemen yanına bir iki, bir iki tane daha çiçek yuvası yapacağım. Sonra çiçeklerimizi birlikte ekleyelim.
Ben oyamın çimenine iki tane daha çiçek yuvası ekledim arkadaşlar. Bu sıklıkla yapıyorum. Dilerseniz ara kısmı daha sık ya da daha seyrek de düşünülebilir. Ee, şimdi hemen çiçeğimizin yapımına geçelim. Ben bu sefer yeşil ipimle başlayacağım. Yeşil iple çok fazla çiçek örmüyoruz. Bugün böyle yeşil olsun. İlmeğimizi oluşturuyorum. Geldim çimenime. Çimenimin ters yüzünden şöyle göstereyim, ters taraftan. altı yedi zincir çekerek bıraktığım boşluktan ipimi tutturuyorum sık iğne ile. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Geri döndüm. Aynı halkadan tutturdum. Üstüne bir zincir çekiyorum. Örneğimin düz yüzüne geçtim. Şimdi burada sık iğne ile dokuz zincirimden ipimi tutturdum. Üstüne iki zincir, bir tane sık iğne yaptım. iki zincir, bir tane sık iğne, dokuz tane kirpik yapacağız. iki tane zincir, bir tane sık iğne, üç oldu. iki zincir, bir sık iğne, dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane bu şekilde yaptık. Bir tane de sık iğneyi çiçek yuvamıza tekrar yapıyoruz. Şu kısmı hazırlandı. Şimdi bu e, iç kısmını tamamladık. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi zincir çekiyorum. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Hazırladığımız biraz önceki halkamızın öbür tarafına, şöyle yine öbür tarafına çiçek yuvasına ipimi sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Burada şu iç kısımda yaptığım kısmı öne doğru yatırıyorum. Sık iğne ile zincirimin altından girdim. Yine iki zincir, bir sık iğne. iki zincir, bir sık iğne. Buraya da on sekiz tane kirpik yapacağız. iki zincir, bir sık iğne, üç oldu. iki zincir, bir sık iğne, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Bir tane de yine yuvamızdan yapıyoruz sık iğnemizi. Üstüne sıkıca bir zincir çektim. İpimi kesiyorum burada. Şöyle yaptığımız kısmı göstereyim arkadaşlar. Şu diğer ipimizi geriye çekelim. Söylediğim sayılarla yaparsanız sizinki de bu kadar düzgün, bu kadar muntazam şekilde denk düşer. Sayılarını değiştirmeyin. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ben şimdi diğer çiçeklerimi de yapacağım. Diğerlerini de yaptıktan sonra iplerimi yakıp ütüleyip sizinle son halini paylaşacağım. Ben oyamın diğer çiçeklerini de tamamladım arkadaşlar. Ütüyle hafifçe düzelttim. İp, fazla iplerimi yaktım. İnşallah beğenmişsinizdir ve denersiniz. Bu aralar özellikle bu tür modeller çok seviliyor. İnşallah siz de yaparsınız. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak, Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. E, beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden herkese kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.